Değerli kardeşlerim, akaid prensipleri, inanç esasları adlı dersimize devam ediyoruz. Ahirete iman bahsindeyiz. Ahirete iman bahsinin terazi ve teraziden sonra sırat köprüsünü alacağız. Geçen hafta mizan, terazi bahsini aldık. Konuyla alakalı gereken delilleri sözü zikrettik. Bugün müellif rahimahullah'ın metnini zikrettiği delilleri zikredip sonra sırat bahsine geçeceğiz. Müellif diyor ki: "Ma delilul mizani minel kitabi ve keyfe sıfatul vezn." Allah'ın kitabında mizanın delili nedir? Kâlallahu Teala ve nada'ul mevazinel kısta li yevmil kıyame. Kıyamet günü adaletli terazileri koyarız. Hatırlayacağınız üzere el mevazin çoğul. Ancak demiştik ki mizan bir tane. Kıyamet gününde kulların ya kendilerinin ya sahifelerinin ya amellerinin tartılacağı mizan bir tane. Ancak üzerinde tartılacak olan şeylerin çeşitli olmasından dolayı bu ayette mizan ne gelmiş? Çoğul gelmiş. Yoksa mizan, mizanlar değil, bir tane. فَلَا تُظْلَمُ نَفْسٌ شَيْئًا وَاِنْ كَانَ مِثْقَالَ حَبَّةٍ مِنْ خَرْدَلٍ اَتَيْنَا بِهَا. Kimseye zulmedilmeyecek. Hardal tanesi kadar şey olsa bile onu getiririz diyor Allah-u Teala. وَكَفَى بِنَا حَاسِبِينَ. Hesap sorucu olarak biz yeteriz. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, mizan kıyamet gününde haktır. Tüm amellerimizin tartılacağı bir terazidir. Adalet mizanıdır. Kâle Teala vel veznu yevme izinil hak. Vel veznu yevme izinil hak. O gün vezin, terazi haktır. Femen sekulet mevazinuhu feulâke humul muflihun. Terazisi ağır basan, terazisindeki işte amelleri ağır basan, felaha ermiş, kurtuluşa ermiş kimselerdir. وَمَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَاُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ خَسِرُوا أَنْفُسَهُمْ بِمَا كَانُوا بِآيَاتِنَا يَظْلِمُونَ. Onlar terazide ağır gelmeyenler, amelleri, salih amelleri ağır gelmeyenler, Terazide kaybedenler nefislerine, kendilerine kaybettirenlerdir. Onlar ayetlerimize karşı zulmedenlerdir. Ve kâle teâlâ fil kâfirin felâ nuqîmu lehum yevmel kıyâmeti vezna. Kıyamet günü onlara bir vezin ne yapmayız? Vermeyiz. Buradaki mananın ne olduğunu söylemiştik. Onlar teraziye çıkacaklar ancak bir ağırlıkları olmayacak. Kıyamet günü en şişman, en kilolu insan getirilir ve ne olmaz? Kıyamet gününde Allah katında sivrisineğin kanadı kadar ağır gelmez. Yani onların hiçbir kayda değer ameli olmayacak. وَقَدِمْنَا مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلٍ فَجَعَلْنَاهُ هَبَاءً مَنْثُورًا. Onların yaptıkları amellere yöneldik ve onların hepsini ne yaptık? Boşa çıkardık. Toz haline getirdik. Kafirin yaptıkları dünyada yaptıkları karşılığını dünyada aldıklarıyla ahirette kafirin beklentisi olan hiçbir şey yok. فَلَا نُقِيمُ لَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَزْنًا وَغَيْرُ ذَٰلِكَ مِنَ الْآيَاتِ. Bunun dışında pek çok ayetlerde terazi ile alakalı bulunmaktadır. Ehl-i sünnet vel cemaat terazinin hak olduğuna iman eder. İki tane kefesi var. Ve bidat ehli, hatırlarsanız demiştik, bu teraziden maksadın ne olduğunu ifade ediyor? Mecaz. Neyin mecazı? Adaletin ortaya çıkacağının mecazı diyorlar. Ancak gerek Allah Teala'nın kitabı, gerek peygamberin sünneti, gerek selefin sözleri bizlere neyi ifade ediyor? Kıyamette hak bir ne var? Terazi var. Nasıl olduğunu bilmiyoruz. İki tane kefesi var. Bir tarafta hayırlar, hasenatlar tartılacak. Bir tarafta şerler, masiyetler tartılacak. Belki de denk gelecek. Belki de bizlerden birisinin ufak bir hayrı ne yapacak? O terazinin ağır basmasına sebep olacak ve onunla cennete girilecek. Dolayısıyla yine tekrarla söyleyelim. La tahkiranne minel ma'rufi şey'en. Maruftan hiçbir şeyine görme, küçük görme. Yaptığın bütün amelleri, hayırlı amelleri gayretle yap. Belki de yaptığın o küçük amel seni ne yapacak? Cennete sokacak.